Alo. Aşkım ben hazırım. Ama bana şey demiştin, hazırlan gideriz demiştin. Aman hayatım, annen nereden çıktı şimdi ya? Of ya. Huzur evine bıraktık biz onu, rahat rahat gezelim tozalım diye. Huzur evinden mi aradılar? Niye? Aman ağlıyorsa ağlıyor, of. Ay. Acaba gelmeyecekler mi yine? Senede iki kere bayram oluyor. En azından iki bayramda gelin. Ben huzur, huzursuzum ben huzur evinde. Huzur evi burası ama huzursuzum. Dertlerimle huzursuzum. Herkesin çoluğu çocuğu geldi bayramda. Arkadaşlar bana soruyor senin çocukların geldi mi diye. Utancıma söyleyemiyorum gelmedi diye. Hasta diyorum. Gelirler diyorum. Tatile gittiyseniz de dönmediniz mi daha? Her zamanki gibi beni küçük düşürdünüz. Geldiniz huzur evine bıraktınız. Benim iyi kötü maaşım yetiyordu bana. Bir odanın içinde dururdum. Dışarı çıkamaz oldum. Havalar bahar geldi, yaz. Çiçekler açtı. Huzur evindeki çalışanlar evlattan iyi. Evet, elin çoluğu çocuğu en azından üzülme anne diyor. Biz varız diyor. Onlar olmasa bile biz sizin çocuklarınızız. Boş ver diyor. Benim yine aklım onlarda kalıyor. Huzur evi, huzur, huzur evi, adı huzur evi. Ben huzursuzum. Gelin bu bayram. Okullar başladı. Hep tatilde değildirsiniz ya. Siz de ana baba olacaksınız. Oldunuz da. Siz de benim yaşıma geleceğiniz elbet.
Oğlum gelin gelmese bile sen gel yavrum gel. Gel bebeğim gel. Ben sizi hiç kimsenin ellerine bakıtmadım. Ben sizi hiç kimsenin yollarına bakıtmadım da siz beni nasıl yollara bakıtıyorsunuz? Hiç mi ben size bakmadım? Kaç ay kaç sene emzürdüm sizden. Bu muydu bedeli? Yemedim, yedirdim, giymedim, giydirdim size de. Büyüyünce benim hırım uzanım beni bakar dedim de beni huzur evine bıraktınız da haberdar etmiyorsunuz, haber almıyorsunuz. İlaç saatim geldi. İlacımı içeyim de bir daha gelir bakarım yine camdan.
Biraz anneme, ben kendi anne, anneme uğramak istiyorum. Annemden sonra da alışveriş merkezine giderdik. Yarın gitsen olmaz mı annene? Of. Aman Allah'ım ya. Hasta mıymış? Ay, evlendik evleneli annen hep hasta zaten. Hiç iyi olmadı. Beni anneme bırak. Sen oradan gidersin annenin yanına. Özledim annemi. Benim annem senin annen gibi mi? Senin annen ağzı hiç durmuyor. Benim annem hiç kimsenin ne gelinine ne kızına karışıyor. Senin annen ağzının yüzünden orada. Ne, ay ne mi yaptı sizi? Çok şey yapmış. Yaptığı bir ev, o da babasından kalan yerle beraber yapmış. Sanki çalışmış mı yani anne? Ben çocuklarla alıp gidemem. Önce beni götür gel anneme. Ondan sonra gidersin anan yana mı gideceğim, baban yana mı gideceğim. Sen de kal annenle huzur evinde. Çok seviyorsan madem. Tamam. Hazırım ben. Bir çorabımı giyeceğim, çıkacağım.
Kadını huzur evine de bıraktıysak rahatlık yok ya. Neymiş, huzur evinde ağlıyormuş. Bayram gelmiş de hiç kimse gitmemiş. Herkesin çoluğu çocuğu gitmiş. E senin kafan çalışmıyor mu zaten? Biz sana meraklı olsaydık zaten huzur evine bırakmazdık. Rahatlık yok, ölme de ölmedi ya. Bir tatil yapalım dedik. on gün bayram izni, on günde eşimin izni. Hadi dedik biraz takılırız, gezeriz az dedik. O da gençlikte geziliyor. Ne ağlıyorsun huzur evinde? Yat aşağı. Ekmek elden su gölden. Ne özlüyorsun ki ne bizi? Sanki ben çok meraklıydım sana. Ay nereye gidersen götürürsen götür. Bu, bu kaynanalar bir türlü insana huzur vermiyor. Evlendirmeseydin o zaman çoluğunu çocuğunu bu kadar meraklıydı. Neymiş? Evin bir kenarında oturacakmış. Ha ha, evin bir köşesi vardı onun için. Sabah kalkarım onu görürüm, akşam onu görürüm. Aman, ne haliniz varsa görün ya. Beni anneme götür de kime gidersen git.